Bize atsınlar.
İsim listesi bunlar yani. İsminiz olmadığı sürece siz giremezsiniz zaten.
Yani basının basının ismini vermemişlerdir.
Basını alınmamaya
Basın ya.
Basın yok.
yönelik.
Basın alınmayacağına kesin talimat var yani.
Ha tamam, kesin talimat atalım.
Kesin talimatını ben görmedim.
Mehmet Talim, bak bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika.
Şöyle. Bir saniye bana da yardımcı olun.
Bakın bakın kesin talimat var dediler. Kim verdi bu talimatı? Kesin talimatı.
Beş, beş dakika.
Kim? Ben isim istiyorum kimse.
Efendim beş dakika. Hakim, hakimde, hakime soruyoruz.
Kesin talimatı kim verdi ya?
Sakin olun lütfen.
Bakın beyefendi söyledi ki
Yok, yok efendim.
kim talimat verdi?
Bilgi gelecek. Hakim, hakimden bir, o da hakimden ta talimat alacak.
Talimat dediler. Bakın talimat dediler. Hakimlere biz neler yaşadık biliyor musunuz? Çok olacak.
Basın olacak.
Beyefendi de basın.
Tamam. Evet. Siz de basınsınız değil mi?
Yo, biz basın değiliz, biz tarafız.
Biz hayır biz yakın. Maalesef ki müteveffa yakınız. Keşke basın olsaydık.
Çekim yapabilir miyim? Çekim yapabilirim. Gayet burası kamusal alan falan değil. İstediğim yerde çekim yapabilirim.
Çekim şey yapabilirsin.
Tamam, yapabiliriz ama neyi de kullanacaksınız peki?
Yapabilirim zaten.
İzin aldınız mı?
İzin almama gerek yok. Burası açık alan. Burada çekim
Polemiğe
Bakın şu an kolluğu
yapabilirim.
girme, çekim yap.
çekiyorsunuz.
Burası çekim yapabilirim.
Kolluğu çek.
Kolluğu çekme,
Kolluğu
Kolluğu
kolluğu çekme,
çekmiyorum.
çekemezsiniz.
kolluğu çekme.
Siz siz bana şu anda çekemezsiniz dediniz ya, o yüzden çekiyorum.
Ben de diyorum ki size kolluğu çekemezsiniz.
Ben sizi çekmiyorum.
Tam kolluğu çekme, bizi çek. Hayır biz çekeriz tabii ki de.
Böyle bir durum yok. Ben gayet çekebilirim burada.
Biz nelerle karşılaştık biliyor musunuz siz?
Siz önümüzden önümden çıkabilirsiniz. Ben burada çekebilirim.
Biz burada nelerle karşılaştık?
Sağlıyor burada.
Hem can verdik hem de biz burada nelerle karşılaştık.
Böyle bir durum yok. Tabii böyle bir şey yok.
Çekebilirsin,
Bakın
Ben her yerde çekim
çekersin.
ben size bir şey yapmıyorum.
yapabilirim.
Diyorum ki sadece kolluğu çekemezsiniz diyorum.
Tamam o zaman yapmayın, devam etmeyin o zaman lütfen.
Siz konuşmasaydınız zaten ben sizi çekmiyordum.
O zaman lütfen devam etmeyin. Biz size saygı duyuyoruz.
Siz konuştuğunuz için şu anda seni çekmek zorundayım. Mecbur kaldım yani.
Mehmetciğim çekme. Tamam bir defa çektim, çekme, bu tarafı çek. Hocam beyefendi de basın.
Basın olacak. Tamam. Evet. Siz de basınsınız değil mi?
Yo, biz basın değiliz, biz tarafız.
Biz hayır biz maalesef ki müteveffa yakınız. Keşke basın olsaydık.
Çekim yapabilirim. Gayet burası kamusal alan falan değil. İstediğim yerde çekim yapabilirim.
Çekim şey yapabilirsin.
Tamam, yapabiliriz ama neyi de kullanacaksınız peki?
Yapabilirim zaten.
İzin aldınız mı?
İzin almama gerek yok. Burası açık alan. Burada çekim
Polemiğe
Bakın şu an kolluğu
yapabilirim.
girme, çekim yap.
çekiyorsunuz.
Burası çekim yapabilirim.
Kolluğu çekme, kolluğu çekme, kolluğu çekme.
Kolluğu çekmiyorum. Siz siz bana şu anda çekemezsiniz dediniz ya, o yüzden çekiyorum.
Ben de diyorum ki size kolluğu çekemezsiniz.
Ben sizi çekmiyorum.
Tam kolluğu çekme, bizi çek. Hayır biz çekeriz tabii ki de.
Böyle bir durum yok. Ben gayet çekebilirim burada.
Biz nelerle karşılaştık biliyor musunuz siz?
Siz önümüzden önümden çıkabilirsiniz. Ben burada çekebilirim.
Biz burada nelerle karşılaştık?
Sağlıyor burada.
Hem can verdik hem de biz burada nelerle karşılaştık.
Böyle bir durum yok. Tabii böyle bir şey yok.
Çekebilirsin,
Bakın
Ben her yerde çekim
çekersin.
ben size bir şey yapmıyorum.
yapabilirim.
Diyorum ki sadece kolluğu çekemezsiniz diyorum.
Tamam o zaman yapmayın, devam etmeyin o zaman lütfen.
Siz konuşmasaydınız zaten ben sizi çekmiyordum.
O zaman lütfen devam etmeyin. Biz size saygı duyuyoruz.
Siz konuştuğunuz için şu anda seni çekmek zorundayım. Mecbur kaldım yani.
Mehmetciğim çekme. Tamam bir defa çektim, çekme, bu tarafı çek. Bize yukarıdan basın girmeyecek dedi.
Yetki yok.
Hadi bakalım girmesin. O videoyu ver hemen Adalet Bakanı'na atacağım.
Ha, efendim, efendim hakim, hakim, hakime soruyorlar şu anda.
Böyle bir şey olabilir mi? İkiyüzlülük yok. Bakın o zaman kesin talimat var ki.
Adaletin tecellisi.
Bakın oradaki memuru ben suçlamıyorum çünkü memura gerçekten talimat var.
Ya efendim, tamam. Yok.
Bakın çok özür dilerim.
Efendim şöyle sorayım.
Memura talimat olmasa söylemezdi.
Sayın, Sayın avukatım, bir beş dakika lütfen biraz sakinleştirelim lütfen.
Memura talimat var.
Haber gel lütfen.
Sakinleşmek için siz de
Başınız sağ olsun.
Tamam da neden giremiyoruz?
basını açacaktınız.
Biz, biz, biz de biz de sizin gibi, biz de sizin anne, biz de sizin gibi bir ananın evladıyız.
Ben sizi anlıyorum. Size saygısızlık yapmıyorum. Ama ben o size emir verenlere, size kim emir verdiyse,
Lütfen, lütfen biraz sakin olun. Tamam.
Talimat kimden geldi?
Tamam.
kim emir verdiyse
Söyleyebilir misiniz? O
Öyle bir şey,
o emri verene ben söylüyorum.
talimat kimden geldi? Öyle komutan Bey, yazılı emir var.
öyle öyle bir şey.
Hayır, o, o talimat kimden geldi?
Bakacağız. Haber geliyor.
Bilgi verebilir misin?
Mikrofonu alır mısın biraz mikrofonu al.
Haber geliyor. Tabii ki ben bilgi vereceğim size.
Güzel söyle.
Tamam, talimat kimden geldi?
Tamam girecek, basın girecek.
Ha
Çünkü onlar Soylu'yu, valiyi, ondan sonra Bülent'i koruyacaklar.
Efendim. Tamam.
Ben söylerim. Ben söylerim, basın girer buraya.
Efendim. Efendim.
Ben söylerim.
Hakimden bir tane.
Kimse ağzımı tutamaz, ben söylerim.
Tamam.
Çünkü kim verdi o talimatı? Zorunda vereceğin şey hesabı düşün.
Şerefsiz.
Az kalmış.
Ya bir de gelmiş hala tahrik ediyor ya.
Dinle.
Ya sayın vekilim tahrik ediyor adam tahrik.
Tahrik ediyor. Bu devamlı mahkemede de böyle.
Sen basını, Mehmet çek bunu. Sen basını almayacağına basın, basın bizi tahrik etmiyor.
Devamlı tahrik ediyor. Çocuğunun ölüsü üzerinden oyun oynuyorsun, dans ediyorsun diyor.
Basın tarafsız.
Bu adam tahrikten.
Tahrik edeni almayız.
Bu adam girerse büyük olay olur. Bunu anlayacaksınız siz de.
Bu adam alana girmeyecek. Soracağım.
Şu anda telefonda görüşüyor.
Hayır. Kim verdi bu talimatı söyler misiniz?
Bak jandarma burayı Ya bir beş dakika sonra hakim
Çekiyorsunuz değil mi? Biraz evvel bize çektik biz zaten. Oradaki görevlilerden, böyle sizin gibi görevli insandan birisi dedi ki bize talimat geldi.
Jandarmaya.
Buraya basın mensupları asla girmeyecek dedi. Doğru mu?
Doğru.
Doğru mu?
Doğru, doğru.
Doğru.
Doğru. Ha, bu talimatı kim verdi? Bu talimatı kim verdi? Hangi bakan verdi? Kim verdi?
Hakim vermiş,
Hakim.
Bana bunu söyleyeceksiniz.
hakim vermiş.
Hakim.
Bir. İkincisini söylüyorum.
Hakim vermiş.
Hakim vermiş Hüseyin Gedik.
Hakim mi?
Ya burada oturan kişi yani.
Kim?
Buraya gelen kişi.
Hangi hakim ismi?
Burada bir
Evrağı göreceğim. Bir dakika, bir dakika evrağı göreceğim. Çok güzel evrağı göreceğim. O hakim, bakalım kim? Hüseyin Gedik mi? Burada kahvaltı yapan, hep beraber ki...
senden bir ay önce
Sus ya, hep beraber keyif yapan mı? Bu hakim mi? Gelsin bakayım. Gelsin. Burası Türkiye Cumhuriyeti Devleti. Eğer değilse bana söyleyin. Ben de gereğini yapayım. Talimatların adını vereceksiniz. Bitti. Ben kağıtta göreceğim. Hakimin de imzasını göreceğim. Hangi hakimmiş bakayım. Ulan ne hakimmiş bunlar be? Ne hakimmiş? Ne hakimmiş? Ne savcıymış be?
Safiye.
Kim var bunun arkasında?
Safiye.
Gelin altı kişiyi beş bin lira için boğdu.
O buraya gelirse burada çok büyük kıyamet kopar. Kimse bizi durduramaz.
Ufak keşif güvenliği açısından sıkıntılar oluşmasın. Görüntü alınması ihtimali, e, onu kontrol etme ihtimali alanın büyüklüğü sebebiyle zorlaştığı için o sebeple.
Bir saniye, bir saniye müsaade edin. Lütfen. Hakim Bey. Hayır, bir, bir de ben bir şey söyleyeceğim. Benim kız kardeşlerim.
Kim sınırlı?
Ablasını kız kardeşi. Ben sizi birkaç saat arasam olur mu? Daha çok video. on bir kilometre yolda yürüyüş çıktık oraya.
Tamam, oraya gideceğiz.
Hani on bir kilometrelik yoldaki ben...
Bunu öğrenmeye çalışıyorum. Emriniz varsa ben o yazılı emri görmek istiyorum.
Evet, evet kesinlikle.
Beyefendi görüşüyor sanırım şu anda.
Bak avukat hanım, bir isim listesi var mahkemeden gelen. Bu listeye, bu listeye
Bakabilir miyim?
Tamam, o listeye
istinaden biz.
Bakabilir miyim?
basın da eklenmeli.
Tamam, bakabilirsiniz.
Bakın, göremiyorum şu anda da.
Bakın. Bakın.
Sayın Hakim.
Bakın alan çok geniş.
Biliyorum geniş olduğunu ama sadece şöyle bakın, o cenaze
Yorucu bir alan arkadaşlar.
Hakim Bey zaten Bir saniye.
onlarla birlikte verilmişler ya. En azından kız kardeşler giriyor, kız kardeşlerimiz.
Hakimle görüşelim, müsaade eder misiniz? Ha?
Kız kardeşlerimiz giriyor.
Abla, siz giriyorsunuz.
Ablanız dediğiniz hangisi?
Ben kızım ölüsü onlar lazım. Biz yalnız haberci de istiyoruz. Hakimim lütfen adaletli olun. Bakın ben size lütfen dinler misiniz bizi?
Pardon, yazılı açıklamayı görebilir miyiz?
Hayır, orayı çekecekler ya.
Neden basın girmiyor? Ya bir katil cezası kalınca bir katil daha meydana çıktı tabii.
Cezasız kaldın sen. Doğru tabii. Katil ne olacak? Adam dedi babam adam öldürdü.